Projeciler tarafından üretilip Autocad ortamına çizdirilmiş enkesitler oluyor. Burada bunlardan bir tanesinin örneği var. Bu kesitleri Netcad formatına çevirmek için yardımcı bir program gerekiyor. Bu programda e, referans noktaları ihtiyacımız var. Bu referanslardan birisi eksen çizgisi. Burada kıyas kotumuz var. Kıyas kotunun değeri ve kilometre bilgisi. Tabakaları oku işlemiyle AutoCAD'deki tabakalarımızı buraya aktarıyoruz. Buradan bu kilometre yazıları hangi tabakadaysa onu seçiyoruz. Eksen çizgisi hangi tabakadaysa onu seçiyoruz. Kıyas kotunun tabakası, kilometre yazısı, kıyas kotu, kıyas kotunun çizgisi aynı tabakada zaten bunlar. Daha sonra okutacağımız en kesitin tabakası. Onu nereden öğreniyoruz? Şuradan kontrol bir işlemiyle O D Edafos tabakasındaymış bu. Buradan da okutacağımız kesitin tabakasını seçiyoruz. Tabi bunun öncesinde bu e, okunacak bölgeleri belirlememiz gerekiyor. Bunun için de kutuları oluştur işlemimiz var. Bu işlem ile programın dikkate alacağı bölgeleri görüyoruz. Bunu değiştirebiliriz. Yani bu eğer kesitimizi tam kapsamıyorsa veya yazıları tam kapsamıyorsa bunları büyütüp küçültme şansımız var. Bu şekilde. Hangi kesitlerin okunacağını bu şekilde görüyoruz. Bunları Kindex tabakasında program otomatik olarak üretiyor. Bu kutuları ürettikten sonra kesit oku işlemini yapıyoruz. Program o e, bütün polyline'ları tek tek buluyor. Tabi bu e, objelerimizin polyline olması gerekiyor. Daha sonra programa aktarıyor. Kesit dosyaya sakla işlemiyle tabi zemin okutmuştum. Tabi zemin olarak ismini veriyorum. Bunu kaydettim. Başka bir kesit okutacaksam onun tabakasını bilmem gerekiyor. Şimdi burada mesela şu kesitimiz var. Bu kesit sol ve sağ olarak hazırlanmış. Burada yalnız solun tabakası da ve sağın tabakası bunlar aynı.
Bunları ayrı ayrı okutup sonradan birleştirmem gerekiyor. Bunun için de ne yapıyorum? Şurada çoklu doğruyu sil işlemini seçiyorum. Daha sonra okutacağım kesitin tabakasını kesit oku diyorum. İlk önce bakın sağdakileri okudu. Artı değerler geldi. Sağdakiler geldi. Kesiti dosyaya sakla. Evet. Şimdi burada çok doğruyu sil dediğim için program kesiti okuduktan sonra sağdakini sildi. Şimdi tekrar kesiti oku yapıyorum. Bu sefer de soldakilere bakın. Eksi değerler geldi. Soldakileri okuyor. Kesiti dosyaya sakla diyorum. Buna da sol ismini veriyorum. Daha sonra bunları tabi birleştirmek istersem e, kesit birleştir işlemimiz var. Bunun öncesinde şöyle bir şey yapayım. Solu kopyalıyorum. Buna tüm diyorum. Evet. Kesit birleştir. Program ilk seçtiğimiz kesit dosyasında birleştiriyor. Solu kopyalamıştım. Daha sonra sağı seçiyorum. Bu da tümünün birleştirilmiş hali. Bu şekilde birleştirme yapabiliyoruz. Kesit kontrol işlemi, eğer kilometreler ardışıl gitmiyorsa bunu kontrol etmek için kesit kontrol dediğimizde tabi zemini kontrol ediyorum. Herhangi bir hata yok. Kesit kontrol diyorum. Tümünü kontrol ediyorum. Herhangi bir hata yok. Olsaydı burada hata bilgisi verecekti program. Şimdi bu kesitlerimizi nasıl kontrol edeceğiz? Şuradan bakın Netcad'i açıyorum. Görsel enkesit izleyiciye geçiyorum. Tabi zemin dosyası, tüm, sol, sağ. Bunların hepsini programa aktarıyorum. Renklerini değiştireyim. Bunu kırmızı yapayım. Şunu yeşil. Şunu da sarı. Bu sadece soldakiler. Şuradan yazılarımızı kapatalım. Mesafe, kod. Evet, soldaki, şu sağdaki, şu da tümü. Bu şekilde kesitlerimizi Netcad formatına aktarmış oluyoruz.